Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün ismi bilmediğim bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Ordu kuruyoruz herhalde böyle. Oyunu tam bilmiyorum. Lan tam dün gece hani In-Game'in admin'e birisi olmuştu ya. Ben onu videosunu çekerken şarjım bitti. Video silindi ya. Çok sinir bozucu. Takın. Harika, ilk zombileri yenmeye hazırsınız. Ne yapacağım? Lan nasıl başlatacağım? Ha? Tamam. Dur. Bunu çıkart, sonra birleştir. Savaş. Oyunu tam bilmiyorum bir de. Dur bir. En iyi. Ben başka YouTuber'lardan da baktım. Şu ilk önce bu 9 yeri fullüyorlar, sonra binliğe basıyorlar. Lan bu niye no? Neyse. Bak. Şöyle fullüyorlar buraları. Son iki yer kaldı da. Ya sal artık. Bak böyle fullüyorlar. Sonra bu başlangıç seviyesine basıyorlar. Bu hepsi 2 level oluyor. Yani çok iyi.
Bu ne? Ben niye satayım? Ne? Bu mu? Ha. Ben bunu 1000 olarak gördüm ya. Keşke 1000 olsaydı da. 1000 olsa hepsini satardım ben. 100'müş. Normalde 50 oluyordu. Bu 100 değil lan. 100'e satın alıyorum, 100'e veriyorum. Ah. 1000 olsun da şuna basayım. Heh. Önce savaşı durdur. Bari öleyim de öyle basayım. Ya istemiyorum da adamlar girdi, adamlar girdi. Alo, adamlar girdi. Adamlar bizim içimizden geçti. Radyoaktif var. Şunu öldürün ilk önce ya. Bak ilk önce şunu, şunu, şunu. Bunu öldür. Şunu. Bak. Öldük. Neyse basayım. Bakın hepsi 2 level. Bununla birleştir. Bu. Bununla. Bununla. Ha? Ne oldu lan daha demin öyle? Bununla böyle bunu birleştir. Bununla böyle bunu birleştir. Bununla da bunu. En iyi tak. Savaş. Oha oha yavaş. Yavaş lan biraz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 yani 1800 para lazım burayı fulllemek için.
Bu kaç hasar vuruyor ya? Göremiyorum. Acaba kaç hasar vuruyor bu? Şunu. Alo. Lan bir tane adam öldürün bari ya. Tövbe bismillah, o ses ne? Ya sen çocuk musun? Bu ne? <laughs> Çocuk zombi büyük. Büyük çocuk zombi. İyice saçmaladım. Oha! Çak attı lan adam bize. Hemen şunları da upgradeleyeyim. Şunun da bunu, bununla bunu, bununla bunu ve yeni seviye 6. Oy sakal. Onu benim bir yerime sokma. Benim bir yerime falan sokarsın sen. 2,5. Oha 18. En iyi tak. Aga be aga. Çıkar. Lan ne alaka? Ben bunu çıkartacağım. Böyle çıkart. Lan ben bunu istiyorum ya. Bu adam ne yapmaya çalışıyor?
Sen de gel. Şöyle. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba bana... Ya sen silahın nerede ya? Kaç vuruyorsun kim bilir? 6 seviye senden daha iyi vuruyordu ha. Ama adamda pompalı vardı. Neyse en iyi tamam. %100 öldüm. İzle, öleceğim. Ben neden ölmek istiyorum ki? Ne? Şu şeyden bir tane alayım. Sonra bir tane daha alayım. Bu şeyler için mi lan? Savaş dursun. Sakın bu. Sonra bunu da bu. Tamam. Lan yine mi bu ya? Öldür şunu. Bak bu adama helal helal. Adama helal. Bak adam tek başına öldürdü. Adam tek başına öldürdü. O kadar kişi topladım buraya. Ama onlar öldüremedi. Neden? Adam tek başına hepsini öldürdü ya. 13. wave'e taşıdı. 7000 para yaptı adam. Heh, böyle alınıyor mu? Ama sen de öldüreceksin yani bizi.
Rebirth atacaktım iyi ki ya. Daha fazla para. Dur. Elini tak. Oha. Oyunum kasıyor lan. Durun biraz. Kanka siz hayvan mısınız? Daha bir can bile gitmedi. Şovazımı açtım yine. Az kalsın gidecekti bir can. 22. Artık bir tanesi bile içeri girerse anamızı şey yapar. Onu söylemeyeyim. 25'e geldi. Öldürürsünüz ya. Helal. Helal. Anan. Öldürürsünüz. Hadi. Öldüm. Ölecektim zaten. Yeniden doğuş paranızı, üstünüzü ve savunucularınızı sıfırlar. Fakat geliştirmelerinizi korur. Artık rebirth atabilirim.
Ya al artık şunu. Ya 3x olmuyormuş. Arkadaşlar neyse ben burada biraz AFK kalayım. Para kassın öyle geleyim. Arkadaşlar geldim de bayağı bir param birikmiş. 36.000. Rebirth kaç parada? 35. Son bir yer kaldı. Bunu da tamamlayınca neyse. Şunu almaya çalıştım, alamadım. Çünkü girmedim grubuna. Ne? Bu ne ya? Oha! Canını mı arttırıyordu? 100 oldu. Lan ben bunu niye önceden bilmiyordum? Önceden bilmem gerekiyordu benim. Dur lan. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba oldu. Bu da Çok bak, bu pompalılar çok hasar vuruyor ama yavaş vuruyor. Arkadaşlar biraz daha para kassın, hemen geleceğim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Oha! 400.000 para. Hemen şuradan şu şeyi alayım da. Şu geliştirmeyi yapacağım. Dur. Sonra birleştireceğim. Büyük baba mı? What the? Ne? Ben senin yüzünü... Arkadaşlar bir daha para kasayım öyle geleyim, yoksa sıkıcı oluyor. Arkadaşlar yeniden geldim de oyun çok kötü donuyor. Aa.
456 bin param olmuştu. Dur şöyle yapayım. Bunu sonra oha. Böyle. Heh. Oha oha lan girdiler bile. Lan sen ne işe yarayacaksın? Ha? Sen ne işe yarayacaksın? Ne? Adam bir tane bile öldüremiyor ya. Şuradan kule alsam, koysam daha iyi sıkar. Kule alıp koysam daha iyi sıkar yani ya. Ya yine girdiler ki. Siz ne işe yarıyorsunuz?
Arkadaşlar ben bu videoyu burada noktalayayım. Devam ederiz sonraki bölümlerde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.